Şu kenarlara çok yaklaşma.
Evet arkadaşlar, Avrasya Tüneli'ne gidiyoruz. Ama daha girmiyoruz. Sonrasında gireceğiz. Burası başka bir köprü ama küçük bir köprü.
Hocam.
Tam geleceğimizi sanmıştım. Bu başka bir köprü ama istediğim kadar çekebiliyorum ben. Dolayı. Hadi. Avrasya Tüneli'ne vardık mı anne?
Çok az kaldı.
Çok az kaldı.
Hatta şu an belki de geliyor olabiliriz.
Bir de sen de bir öğreneceğiz Yusuf.
Evet. Herhalde gireceğiz. Yolumuza baktığımıza göre girmeye başlayacağız.
İki kıtanın kısa yolu diyor. Evet.
İki kıtanın
İki kıtanın kısa yolu Avrasya Tüneli'ni takip mesafenizi
Görüyor musun?
Avrasya Tüneli.
korumunuz için teşekkür ederiz diyor.
Yazıyı göster.
Evet.
Evet, karşıda bak Avrasya Tüneli yazıyor.
Yazık.
Evet. Hadi bakalım
Evet.
Yazıları göster.
Yusuf.
Ya biliyorum biliyorum anne şu an. Evet, Avrasya Tüneli'ne girmek üzereyiz. Üzereyiz.
Evet.
Üzereyiz. Eğer trafik yoksa gireceğiz.
Oley.
Evet.
H G S çekiyor bakalım.
Demirler geldi. Evet.
H G S çekiyor. Kaç para çekerse yapacak bir şey yok.
Evet. Kaç lira çekecek? Evet, şuradan çekiyor.
H G S çekti.
H G S sıçtı ağzımıza. Evet.
Ç- çekemedi. Daha çekmedi.
Evet Yusuf Baha Ahmet Uçuyor.
Aa, giriyoruz.
İşte çekecek.
Aa arkadaşlar giriyoruz. En sevdiğim şey buraya girmekti.
Evet, Avrasya.
Hayatım İstanbul'a gelirse Avrasya Tüneli. Bakın ar- arkada Asya mı? Ana!
Asya. Asya'dan Asya'ya geçiyoruz.
Avrasya Tüneli'ne hoş geldiniz.
Evet.
Ve evet arkadaşlar, Avrasya Tüneli'ne geldik.
Evet, burası. Denizin altından.
En sevdiğim şey denizin altındayız.
Yani şeye giriyoruz ya.
Denizin altından gidiyorsun. Evet, daha ineceğiz.
Hadi ya.
Ee,
Böyle ineceksin, çıkacaksın yani.
Abo.
şeyleri açsana baba. Kamerayı. Ay şey.
Farlarını diyor.
Radyo mu?
Ee, radyo aç. Bakalım ne diyecek şimdi. Hani arkadaşlar bazı çalışmıyor.
Çalışmayabilir.
Evet baba, kapat kapat.
Niye kastırıyorsun arabayı? O mu kastırıyor? Yol mu?
Aşağıya doğru gidiyoruz ya.
Evet. Şu anda Avrasya Tüneli'ndeyiz.
Ben e, viteste olduğum için mecburen o vitesin ayarına düşüyor ya kendisine.
Hala devam ediyor. Çok rahat bir yol ya.
Evet.
Yani köprüdeki trafiğe girmemize gerek kalmadı değil mi?
Evet.
He, baba. Babamı soruyoruz tabii.
Tamam Yusuf Bağan. Anladım.
Hatta iki dakika kırk yedi. Daha yeni kırk dokuz oldu. elli oldu. Ne? Neyse.
Tüplü mü şimdi bunlar?
Evet, bunlar Türkçe.
Şu...
Havalandırması var.
Bak mesela içerisinden öbür tüpe geçişler var.
Bunlar ne ya? Gerçekten bunlar ne?
Yani tüp tüp koydular yani. Yani götüme kadar yanaşıp gerek yok.
Aynen ya. Kötü oluyor. Niye yapıyorsun?
Embesili.
Çok rahat lan.
Geçsin geçeceksin.
Evet, azıcık bulanık gösteriyor. He.
Avrasya Tüneli'nin sonuna kadar çekeceğim. Bu da aynamız. Babam saçları. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar. Evet, bunları boş verelim. Yıkamacı. Yıkamadan aldığımız. Metro yıkama. Neyse boş verelim. Avrasya Tüneli'nden çıkıyor muyuz?
E şimdi normale döndük.
Çıkmıyoruz hala. Hala çık.
Şimdi yükselmeye başladık. Tünelin en altında.
Evet. Daha tünelin altındayız. Çıkmak üzereyiz. Çıkarsak valla.
Hayır, daha şimdi rampa yukarı çıkmaya başladık.
Vallahi çıkarsa.
Beyaz arabaya dikkat et. Önüne geç.
Ama bayağı çıkacağız yukarı. İlk defa Avrasya Tüneli'ne geldim. Bu da dünyanın en iyi şeyi. Hayır. Ama başka tüneller de vardır.
Hep gözünü yaktı ya.
Ülke dışı.
Şerefsiz ya. Uzunları yaktı böyle. Ya farkında değil. Ya da çocuk yaktı görmedi.
Şimdi söndürdü.
Şimdi söndürdü.
Birisi uzunları yakmış.
Söndürdü. Mahvetti motoru çok yakışmış.
Ben duydum ama çok yaklaş.
Gözümü mahvetti ya gerizekalı.
Anne, video çekiyorum.
Tamamdır annem.
Şimdi rampa çıkıyoruz.
Kesersin artık.
Kesmeyeceğim. <laughs> Sesini de duysunlar.
Tamamdır. <laughs> Tamamdır.
<laughs>
İşte e, yolda giderken uzunlar yakılınca öndeki arabanın gözünü alıyor oğlum. O yüzden dikkat etmek gerekiyor trafik kurallarına.
Biliyorum. Harbiden bu arada yükseldik mi?
Şu an çıkmaya çalışıyoruz.
Çıkarsak e, dünya rekoru. <laughs> Burası neden çok aydınlık görünüyor benim kameramda? Arkadaşlar biz aramızda, evet, lütfen hız yapmayınız. Hız yapmayınız mı dedi? Ne dedi bilmiyorum. Üsküdar'a mı çıkıyorduk?
Aa, Kadıköy taraflarına bir yere çıkıyoruz oğlum.
Ha, Kadıköy'e çıkacağız.
Oradan direkt otobana şeye bağlanacağız. Otobana bağlanacağız.
Üsküdar'a git. Şimdi demeyelim bence. Çünkü Üsküdar'a gitmiyoruz.
Ha, Üsküdar tarafından çıkabiliriz.
Ne?
Bilmiyoruz. Biz de göreceğiz şimdi.
Biz de bilmiyoruz. Göreceğiz yani şimdi. Üsküdar'a çıkabiliriz.
Abla Üsküdar'dan mı çıkacağız? Neyse ablam şarkı dinliyor, bozmayalım. Ha ha ha. Güleyim bari. Dacia arabamız gidiyor. Tabii el freni. El freni burada. Babam telefonu. Sarı kablo. Bütün ayrıntıları söylüyorum. Evet. Ayna. Işık. Bak. Bak. Para yapmak için ne koymuşlar? Bak tam aynanın üstüne koymanız şaka mı lan? Koymasaydınız daha iyiydi ya. Şş, bak. Para koymasaydık. Gizlice girmek. Ha ha ha.
Daha gelmedik mi?
Evdeki elbise dolaplarının üzerine dolap yaptırmak lazım. Bekletmek lazım.
Nerede?
Dört dakikadır buradayız.
Evdeki diyor. Yetmiyor evdeki.
Ama hala çıkmadık. Aa, aa, çıktık.
Normal dolap yaptırsam hiç olur.
Aa, çıkıyoruz arkadaşlar.
Aa evet. Evet.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Evet, Avrasya Tüneli bizi bir yere çıkartıyor. Işık geliyor. Işık geliyor ve...
Ay gözümü aldı.
Harbiden bu arada gözümü aldı. Evet ve Avrasya Tüneli'nden çıktık. Avrasya Tüneli'nden çıktık.
Evet. Anadolu yakasına geçtik.
<laughs>
Hı hı hı.
Anadolu'dan Anadolu'ya geçtik arkadaşlar.
Yeditepe Üniversitesi İhtisas Hastanesi diyor.
Ha. Evet arkadaşlar. Nereye geldik biz?
Bilmiyoruz ki nereye gideceğiz bakalım.
Açayım telefonu.
Kadıköy'e gidiyor. Üsküdar Acıbadem Koşuyolu. Nereye gideceğim kızım?
Ben kapatmıştım şeyi.
Ee, ya Allah ya.
Abla biz nereye geldik? Biz nereye geldik?
Bir saniye.
Şey otoban değil Kadir.
Biz Kadıköy'e mi geldik?
Evet.
Bir, su- bir sus da. Düz git baba.
Otoban Üsküdar Acıbadem.
Kadıköy yoluna veriyor burası.
Tamam düz git. Ama ben hangi otobana gi- gideceğine bakmadım. Ücretli geçişe gidiyor şu an.
Ha tamam işte.
Tamam tamam ücretli geçişe gidelim annem. Boş ver ya. dokuz saat uğraşmayalım.
Medipol.
Ablam biz şu anda neredeyiz?
Evet, ücretli yola geçiş soktur anne.
Kadıköy'deyiz.
E, Kad ablamdan aldığımız bilgilere göre Kadıköy'deyiz.
Özür dilerim.
Görüşmek üzere.
YouTube ahalisi.
Ee, yazdın mı Zümrüt?
Görüşmek üzere. Ablam bir şey göster.
Yola şey İzmir yaz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ha veriyor oradan. Kadir Yeşil veriyor pek.
Görüşürüz.
Bakıyorum ben zaten.
Evet, evler.
Düz düz. Mi?
Hadi görüşmek üzere.
Acıbadem.